Forsaken bu round'u alma şansı sıfır. Sesi bu round'u alsın var ya, ben Stinger'la BONECOLD bu ele alsın. Domalık foto. Ciddi patır kütür. Soyunuyorum çatır çatır.
Wake up to reality.
Şaka şaka. Ben var ya.
Oğlum taşak mı geçiyorsun?
B lobby. Nice shot.
A few moments later.
I'd be coming in. Spike till mid. Spike still mid.
What's
Last was A.
Teleko mu yapsak diyeceğim, paralara bak. Bir fakiri biziz.
Kendi adına konuş kardeş. Lan! Paramı ver.
Paramı geri istiyorum.
Paramı geri istiyorum.
Paramı
Allah aşkına sen kendini deli gibi yaptın ya.
Çok ilginç bir şey yapacağız. Üçgen biçiminde birbirimize takacağız.
Yürü biraz yürü, biraz yürü. Heh. Şuraya gel. Sen de geri yürü biraz. Heh. Bana Sercan'a yürü biraz Berat.
A few moments later.
Hadi oğlum alıyorsan al, almıyorsan.
Ben dedim ama abi.
Oil up bro.
Şunun tadını bilenler bir.
Keep playing default guys.
Yüzden ya çıkışa bak smoke'tan mı? Lan! Lan! Foot banner'ı. Ya çıkışa bak smoke'tan. 10-12. Civ.
Kaldırıyorum hocam.
Tabii tabii.
Let me do it.
No. Come fight him.
Sus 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 sus.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Düşünmez seni.
Bu ne yapıyor abi? Uçak mı indiriyor?
Oğlum bu adamın sesi şeye benziyor lan. Ne lan o? Var ya bir tane dombili TikTok'ta.
Orospu çocuğu, orospu çocuğu, orospu çocuğu.
Orospu çocuğu. Bu yakışıklı güvenliğin arkadaşı var ya.
Orospu çocuğu. Yok birader, o kadar ucube değiliz ya.
Gittin mi sandınız?
İnsan bir kere ölür. Çek beni çek. İnsan bir kere ölür. Adam gibi ölür.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım ne olur düşürdüğüm bombayı Allah'ım yarabbim bismillah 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 bismillah.
Mesnevi'den ders aldım.
Kanka A geliyor da yani naneyi yedik kanka.
Nereye gidiyorsun?
Ne orada?
Lan gelir misin lütfen?
Ayakta kalan son oyuncu.
Eyvah. Ferit'im.
Yaşlandın
Abi ne iş?
Ya sadece beni izle kanka. Sadece beni izle. Sadece beni izle.
Oraya oyuncu kesiyorsun koysana. <laughs> Bekle. Gel beyler gel, B'ye gireceğiz, B'ye gireceğiz. Gel toplan toplan. Bu vola hazırla.
Tamam kardeşim.
Bu attım neydi? Attım. Koş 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 koş. Gir oğlum, arkandayım yine bu. Gir. Devam. Nice nice oğlum Enes. Nice trade. Eseydi eseydi. Volda volda broken. Oğlum smoke'tan vuruyor.
Oo.
124 kişi.
Biri sızdı abi demek ki.
Ayakta kalan son
Beklemek. B koşuyor galiba.
Arkayı vuracağım.
Ya ananı.
35 kişi tutun tamam mı ya?
Polat CT'ye.
Ananı sikeyim.
Hep dediği Spike bırak.
Yarıya aldı.
Sen gitsene amcık, ne bekliyorsun başımda?
Dem u devran derbas dibe yar kulil kugur şindi ben çiya tevdedar.
Oğlum salak mısın? <laughs> Ya kanka.
Oğlum.
Teleferik.
Teleferik.
Teleferik ne amına?
O zaman jet kur.
Şurada 5 kişi yürüyoruz, anladın mı? Yani mesela hani herkes yürüyor, anladın mı? Benden önce giden adamlar da var mesela. Neden ben?
Ama olamaz ben.
Ama olamaz. Neden ben?
Is that you, bro? You crying? Foxy?
This is Foxy, bro. Oh, he's a dog and a man.
Foxy and me here.
What is his position?
Şeytan şeytan! Şeytan çalıyor!
Videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni videoda görüşmek üzere.
No hash hash, no amphetamine. Cocaine will blow your brain and ecstasy will mash your life. Cocaine will blow your brain and ecstasy will mash your life. Drug pushing is a serious thing. One time, two time, they make a million.